Ve taraftarlarımızın kendilerine şunu sormasını istiyorum. Niye Fenerbahçe'de olan bazı şeyler başka camialarda olmuyor? Fenerbahçe'nin ayrılan bir sporcusu yorumcu olunca, söz konusu Fenerbahçe ise ne kadar daha fazla tenkit, eleştiri, aman adil gözükeyim ayağını yapıyor, yaparken diğer takımların, eski sporcuların kendi kulüplerine ne kadar sahip çıkıyorlar, biz niye böyle değiliz diye kendilerini sormalarını istiyorum. Ya şanssızlığa bakın. beş penaltı attık, üçünü kaçırdık. Avrupa Ligi'nde o penaltılardan bir tanesi girse bugün tablo bambaşka olacaktı. Bu ne yönetimsel, ne hoca. Basketbola bakın. En iyi takımlara karşı son baskette yenildik. Son topta. Şans ne hikmetse hiç yanımızda olmadı. Dört sezondur da yanımızda olmadı. İç sahada yaşadıklarımızı ben anlam veremiyorum. Bu da futbolun olağan akışına aykırı. Geçen sezondan bir örnek verelim. Deplasmanda puan rekoru kırdık, iç sahada puan kaybetme rekoru kırdık. Bu normal değil. Kendi sahamızda anlam veremediğimiz sonuçlar oluyor. Yendiğimiz maçları bile nispeten zayıf bir rakip. üç dört mi yaparız diyoruz, iki bir bitiriyor. Yüreğimiz ağzımıza geliyor. Yani bizim iç sahada çözemediğimiz bir durum var. Sadece bu sezon değil. Geldiğimizden beri hangi şartlarda bu kutsal görevi yerine getirmeye çalıştığımızı tarih yazacaktır. Konuşulanlar var, bilinmeyenler var, bilinip konuşulmayanlar var. Zamanı gelince tarih de yazacaktır. Bizler de bunu ifade edeceğiz. Ama bilin ki Fenerbahçe veya kulüp rakiplerimiz şampiyon olmak için bir efor sarf ediyorsa Fenerbahçe'nin en fazla beş efor sarf etmesi gerekiyor. Ve taraftarlarımızın kendilerine şunu sormasını istiyorum. Niye Fenerbahçe'de olan bazı şeyler başka camialarda olmuyor? Fenerbahçe'nin ayrılan bir sporcusu yorumcu olunca, söz konusu Fenerbahçe ise ne kadar daha fazla tenkit, eleştiri, aman adil gözükeyim ayağını yapıyor, yaparken diğer takımların, eski sporcuların kendi kulüplerine ne kadar sahip çıkıyorlar, biz niye böyle değiliz diye kendilerini sormalarını istiyorum. Tazminatı yok hocanın. Hocanın tazminat pazarlığı yapmaya da ihtiyacı yok. Hoca beş sene çalışmasa yine arkasına bakıp bakacak durumu yok çünkü <laughs> on yıllık birikim sağlamış.